Şimdi önlüğümü giyiyorum. Oraya doğru gitmek istiyorum. Bakın ne olacak. İşimizi geri istiyoruz. Bakın. Teslim olma. Yerde sürüklenen bu ülkenin onurudur.
İsmim Nazan Bozkurt. on yıllık nüfus memuruyken yirmi üç Ocak iki bin on yedide altı yüz seksen üç sayılı K H K ile ihraç edildim. Daha sonra mahkemeye başvurmak istedim ama mahkeme yolunun kapalı olduğunu gördüm. Dilekçeler yazdım, cevapsız kaldı. İşkur'a başvurmak istedim. İş, bana iş bulmaları için. Neticede ben de bir vatandaşım, başvurabilirim İşkur'a. Fakat K H K'lı olduğum için, ihraç olduğum için başvurum reddedildi. Ben de sokakta sesimi duyurmaya karar verdiğimde daha önce başlamış olan Yüksel direnişine katıldım. Ondan sonra da başımıza gelmedik şey kalmadı. Ben ve arkadaşlarımın yüz binlerce lira para cezası kesildi. Binlerce kez gözaltına alındık.
Ne yapacaksınız? Öldürecek misiniz? Elinizden geleni ardınıza koymayın. Sizden korkan sizin gibi olsun.
Bizim e, kemiklerimizi kıran polislere işlem yapılmıyor. Saçlarımızı yolanlara, e, bize cinsel saldırıda bulunanlara, işkence yapanlara hiçbir işlem yapılmazken e, biz onların neden yargılanmadığını sorduğumuz için bize işlem yapıldı defalarca. E, OHAL komisyonuna e, başvurdum. Bu arada red geldi cevabı. Gerekçe şu: ihraç edildikten sonra hakkında açılmış soruşturmaları gerekçe gösteriyorlar. Yani diyorlar ki biz sizi atarız, hakkınızı istemeyin. Sonra hakkınızı istediğiniz için açılmış soruşturmaları gerekçe gösterir, yine sizi işe döndürmeyiz diyorlar. E, bu tabii ki e, OHAL Komisyonu bizim güvendiğimiz bir kurum değil, çünkü bizi işten atanlardan oluşmuş bir kurumdur. E, biz bu direniş boyunca e, hakkımız için, ekmeğimiz için mücadele ettiğimiz kadar adalet de istedik. Adaletsizliğe uğrayanların sesi de olmaya çalıştık. E, ve olmaya devam edeceğiz. E, hakkımızı istemeye devam edeceğiz. Yerden göğe kadar haksızlar. Biz de yerden göğe kadar haklıyız. İşimizi, ekmeğimizi istiyoruz e, ve kazanacağız.
Bu yaptıkları şimdiye kadar bu ülkenin halkına yaptıklarının yanında hiçbir şey. Yerlerde sürüklenmişiz. Saçlarımız yolunmuş. Kemiklerimiz kırılmış. Öyle şeyler yapıyorlar ki. Bunlar var ya, bunlar hiçbir şey. Size bebekli annelerden bahsetmek istiyorum. Birinin ismi Emine, öbürünün ismi Yasemin. İkisinin de iki tane çocuğu var. Emine Hanım'ın dört aylık bir çocuğu var. Bir de küçük bir başka çocuğu daha var. Anneyi aldılar, gözaltına tutukladılar. O dört aylık bebek her gün ağlıyor. Babanın başına bırakmış, polisler gitmiş. Baba ne yapsın dört aylık bebekle? Susturamıyorum bu çocuğu diyor. Ve çalışamıyorum, işe gidemiyorum diye Ömer Faruk Gergerlioğlu'na mesaj atmış. Lütfen sesimizi duyurun diye. Dört aylık bir bebeği siz hangi intikam sahikiyle annesinden ayırabildiniz? Siz ne biçim insansınız?